Bende hacker kodu var. Hacker kodu gönder.
Ebelemeci oynayacağız abisi bir tane de.
Arda abi.
Arda abi. Sen biliyor muydun kuşlar bizim evimizde bir yuva yaptığını?
Arda abi. Arda abi. A- Arda abi.
Evimiz de şurada.
Sen ben gezdirecektin lan bisikletle.
Gezdireceğim giderken.
O ge- giderken ha, b- hatta Arda abi ge- hep zaten giderken gezdiriyorum.
Baloncuğu bittiyse
Bugün fazla gezdireceğim. Söz verdin.
söz.
Ama istediğim her yere gezdireceğim tamam.
Arda abi hadi oyun oynayalım gidiyoruz.
Ebe.
Ya Arda abi ya.
Baloncuğu bittiyse
Ya. Biz size çok meraklıyız merak etmeyin.
ebesin İsa.
Ya evet de yapalım.
Ebe.
Evet de
Bak siz eğlenin diye aldım bunu.
Ama kaç.
Elif ebe arkadaşlar. Bu arada kullandığınız için teşekkür ederim.
Evet tamam.
Ya. Evet.
Efendim. Bitti ki baloncuk. Ha al al varsa kullan. Ebe. Ya sizi bu kadar sevmesem.
Evet.
Sonra ondan bir tane daha alacağım ben.
Evet. Onlar nerede satılıyor?
Kemer altında satılıyor, kemer altında daha ucuz.
Ne oynuyoruz ki?
Ebelemece. Tabii. Ah.
Ebelemece.
Ama ben de silahla
Ebe.
Arda abi sen anca gerizekalı gibi oyun oyna bebeklerde.
atarım.
Ama seninki de çok güzelmiş. Seninki de çok güzel.
Evet çünkü o seninki gibi takılmıyor.
Hayır balon. Benimkinin baloncuğu bitti ya o yüzden.
Yukarı.
Baloncuğu bitti ya o yüzden şimdi atmıyor. O yüzden.
Arda abi. Top sektirme oynayalım mı?
Hadi. Oynayalım bekle.
Arda abi top nerede?
Orada gel.
İsa top sektirme oynayacağız. Melek de Melek yukarı.
Ebe. Top orada gel.
Evet.
Ebe.
Alabilirsiniz. Hadi oynayalım.
Emine'yi tanıyorum. Bitti mi?
Sanırım bitti.